Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben bugün sizlere Covid on dokuz sırasında akciğerlerde oluşan morfolojik ve fizyolojik değişiklikleri anlatacağım. Tabii bunu bir yoğun bakımcı gözüyle, yoğun bakımcı anlayışıyla anlatmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar sizlere basitleştirerek. Bu virüs aslında solunum sistemindeki her yeri etkiliyor. Burnumuza giriyor, nazofarenkse iniyor, oradan bronş epiteline iniyor, alveollere iniyor ve hatta endotelleri etkiliyor. Etkilemiş olduğu bölüme göre de klinik belirtiler ortaya çıkıyor. Basit bir nezle grip şeklinde çıkan, e, hastalığın yanında sıra bronşit şeklinde çıkan ya da zatürreye dönüşen hastalar oluyor ki bir kısım hastalar ise A R D S denilen en kötü tabloya dönüşüyor. Bizler yoğun bakımcı olarak ağırlıklı olarak zatürresi olan ve A R D S'si olan ve sonuçta klinik tablo olarak akut solunum yetmezliği olan hastaları yoğun bakımlarımıza kabul ediyoruz. Burada size SARS-CoV iki virüsünün hücreye nasıl girdiğini ve hücreye ne yaptığını anlatmak için aşağıda referansı olan, e, kaynaktan bir film izletmek istiyorum. Evet, bu tabii şemasal olarak geliştirilmiş bir COVID'e neden olan SARS-CoV iki virüsü. Bunun içinde mavi üstünde maviyle gördüğünüz S proteinleri var. Bu S proteinleriyle hücreye bağlanıyor ve hücrenin içinde de genetik materyali yani ribonükleik asit zinciri var. İşte hü-, bu virüs, SARS-CoV iki virüsü solunum sistemimize giriyor. Herhangi bir yerdeki hücrelerin yüzeyine gidiyor. O yüzeye gittikten sonra orada A C E iki, e, reseptörlerine S bir proteiniyle bağlanıyor ve bu bağlanmadan sonra hedefi şu: genetik materyalini bizim hücremizin içine aktarmak ve hücrede kendisinden yüzlerce yeni virüs üretmek. İşte bu giriş işlevinde burada özetsel olarak görüyorsunuz. Ya bir tek hücrenin yüzeyine bağlanıp R N A'sını hücrenin içine atıyor ya da bir bütün olarak hücrenin içine girip orada, e, orada, e, R N A'sını hücre içine atıyor. Hücre içine atılan R N A ribo, ribozomlara gidiyor. Orada yeni virüs moleküllerinin üretilmesini sağlıyor. Çıkan virüs molekülleri diğer hücrelere doğru yayılıp hücre hastalığın artmasına neden oluyor. Ama bu yayılma illa hücrenin dışına çıkarak olmuyor. Ee, hücrelerin birleşmesi vasıtasıyla da oluyor. Hastalık nedeniyle hücreler birbiriyle birleşiyorlar ve hücre dışına çok virüs çıkmadan, yani klinikte aldığımız örneklerde negatif sonucu almamıza rağmen hücreler arasında virüs yayılıyor, çoğalıyor bu hücreleri ve dolayısıyla o organı son derece kötü durumlara getirebiliyor.
Tabii virüs nerede etkili oluyor solunum yolunda? Ee, hava yollarındaki epitel hücrelerinde olabiliyor. Alveole girip orada pnömosit birlerde ve pnömosit ikilerde alveol hücrelerinde etkili olabiliyor. Ve burayı da geçiyor. Alveolleri çevreleyen kapiller ağdaki endotel hücreleri üzerinde de etkili olabiliyor. Peki hava yolunda ne yapıyor? Kısaca geçeceğim çünkü bir yoğuncu bakımcı olarak beni asıl bağlayan alveollerde, vasküler sistemde olan olaylar. Hava yolunda ne yapıyor? Mukosiliyer fonksiyon bozulmasına yol açıyor. Mukosun kalın ve yumuş, yapışkan olmasına neden oluyor. Hava yollarının tıkanmasına neden oluyor. Hava yolu direncini arttırıyor ve hava yollarında ödem oluşmasına neden oluyor ki bu soluduğumuz havanın alveollere gidişi ve çıkışını bloke eden, bozan bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir normal alveoler e, e, salkımı ve bu salkımın içindeki bir alveolün yapısını görüyorsunuz. Burada alveol hücresinin içinde pnömosit birler var, ikiler var ki ikiler biliyorsunuz sörfaktanı salgılıyorlar. Bu arada kapiller ağıyla yakın ilişki içerisindeler. Kapiller ağın duvarında endotel hücreleri kaplıyor. Bu normal gaz değişiminin olmasını sağlayan normal fizyolojik mekanizma. Ancak SARS CoV iki virüsü akciğerlere invaze olduğu zaman durum değişiyor. Burada alveoler hücrelerin, alveollerin içerisinde hücrelere ve yapılara ne yaptığını gözlemlemektesiniz. Her türlü alveol hücresini enfekte ediyor ama öncelikle pnömosit ikileri, tip iki alveol hücrelerini enfekte ediyor. Takiben tip bir alveol hücrelerini enfekte ediyor ve bu arada endotel hücrelerini de ve hatta makrofajları bile enfekte edebiliyor bu virüs. Enfekte olan e, hücreler apoptozise gidiyor ya da çalışamaz hale geliyor, ölüme gidiyor, dökülüyor, vücut onları yok ediyor vesaire. E, ve viral proteinler aynı zamanda apoptozisin de bozulmasına ve immünolojik yanıtta, yani bağışıklık yanıtında çok önemli olan interferon salınımının da bozulmasına neden olan etkiler oluşturabiliyorlar. Ve biraz önce söylediğim gibi bu virüslerin başka bir etkisi daha oluyor. Alveol, içi, alveol içindeki hücrelerde çoğalıyorlar, çoğalıyorlar vesaire ama bu o, çoğalma illa hücre dışına çıkıp başka hücreleri enfekte şekli, etme şeklinde olmayabiliyor. Hücreler arasında da dışarıya çıkmadan transfer olabiliyorlar. Bu biraz önce söylediğim gibi örneklerde P C R'da negatif sonuç almamıza rağmen virüsün orada varlığının e, en büyük delili ve bu hastalığın ve o, o kötüye gitmesine, oradaki organların e, ve hücrelerin çok hasar görmesine neden oluyor.
Evet, hastalık oluşunca ne oluyor? Enfekte olan tip iki alveol hücrelerinden enflamatuar sinyaller atılmaya başlıyor. Bu e, vasküler sistemden makrofajların o bölgeye toplanmasına neden oluyor. Makrofajlar sitokin salıyorlar. Bu damarların genişlemesine, yani vazodilatasyona yol açıyor. Daha fazla inflamatuar hücre alana geliyor. Bu sırada alveolde sıvı birikmeye başlıyor. Pnömositler zarar gördüğü için sörfaktan yapılamazken alveoldeki sörfaktan, mevcut sörfaktan da sıvı nedeniyle dilüye oluyor. Bu ise alveollerin kollapsa gitmesine neden oluyor. Bu gaz değişimini bozduğu gibi akciğer mekaniğini, alveol mekaniğini bozduğu için solunum işinde daha zorlu hale gelmesiyle sonuçlanıyor. Tabii olay daha da katastrofik hale geldiğinde artık alveollerin içi tamamen kapanıyor. Zarar düzeyleri de çok üst düzeye çıkıyor. Bu durumda nötrofiller oraya gelmiş oluyor. Toksik oksijen radikallerini salıyorlar. Ee, enfekte hücreleri imha etmeyi istiyorlar ama imha edilen hücrelerin bizim hücrelerimiz olduğunu lütfen unutmayın. Bunun sonucunda tip bir, tip iki alveol hücreleri hasarlanıyor, yok oluyor, sayıları azalıyor, fonksiyonları azalıyor, sörfaktan yapılamaz oluyor ve biraz so- önce söylediğim gibi alveoller kollapsa gitmeye başlıyor. Şeyin içinde, alveolün içerisinde oluşan inflamatuar medyatörler sistemik dolaşıma da geçiyor. Sistemik dolaşıma geçtikleri zaman sistemik inflamatuar yanıt sendromu oluşturuyorlar ve uzak organlarda da hasarlanmalar, o organlarda fonksiyon bozuklukları ve ölüme neden olabiliyorlar ki bu tabloyu da biz sepsis olarak açıklamaktayız. Evet, kısaca özetlersek, alveoler hücrelerde kısaca ölüm dersek ya da apoptoz dersek ya da fonksiyon bozukluğu dersek ne oluyor? Sörfaktan azalıyor. A T iki kök hücresi, A T iki hücreleri ve kök hücreleri azalıyor. İnflamasyon artıyor. Bunun sonucunda atelektazi, e, pnömosit birlerin e, sayısının ve fonksiyonun azalması, immün hücrelerin birikiminin artması, kapiller sızma ve sonuçta difüz alveoler hasar ve A R D S tablosunun gelişimi söz konusu oluyor. İşte tüm bunlar olduğu zaman biz klinikte hastayı nasıl görüyoruz? Normalde alveoller sağlıklı bir kişide havalanıyor ve vasküler kapiller ağda onu sarıyor. Çok iyi bir oksijen karbondioksit değişimi var ve birbirlerinden tamamen separe olmuşlar. Sıvı ve hücreler alveollere geçmiyor ve doğru bir oksijenasyon, doğru bir karbondioksit atılımı oluyor. Halbuki bu hastalık başladığı zaman hasta bize hipoksemiyle geliyor, hiperkarbiyle geliyor ve akciğer mekaniklerinin bozulması bunun sonucunda da solunum işinin artmasıyla geliyor. Bu neden oluyor? Çünkü burada da gördüğünüz gibi bir kısım alveollerin içi su doluyor, çalışamaz, havalanamaz hale geliyor veya alveol tamamen kapanıyor.
E, tabii bu e, enfektif ortamda sitokinlerin varlığında akciğerdeki çok önemli bir refleks de ortadan kalkıyor. Bu ne? Hipoksik pulmoner vazokonstrüksiyon. Normalde havalanmayan alveollerin dolaşımı kesilir ya da çok azaltılırken buradaki inflamatuar ortam bu yanıtın oluşturulmasına engel oluyor. Bunun sonucunda ne oluyor? Hastalıklı, havalanmayan, gaz değişimine uygun olmayan alveollere venöz kan geliyor. Ne için geliyor? Oksijen almak için ve karbondioksitini vermek için geliyor. Ama bu işlevi yerine getiremeden, arteriyelize olamadan, arteriyelize olan kanla karışıyor. Bu ise ne? Şant fraksiyonu artışı. Bunun sonucu ne? Oksijenin düşmesi, karbondioksitin yükselmesi. Tabii endotelde oluşan hasarlar da burada çok önemli. Çünkü endotelin, e, pulmoner endotelin çok önemli fonksiyonları var. Vasküler düz kas ile birlikte hipoksik pulmoner vazokonstriksiyonun regülasyonunu sağlıyor bunlar. Ki SARS-CoV iki enfeksiyonda, yani COVID'de bu bozuluyor. Pıhtılaşma regülasyonunda görevleri var. E, lökositlerin diğer şekilli kan elemanlarının interstisyuma ve alveole girmesine engel oluyorlar. Ayrıca suyun, solütlerin ve büyük moleküllerin de plazmadan interstisyuma geçişine engel oluyorlar. Bunlar çok önemli. Ama bunlar maalesef bozuluyor. Niye? Bunların işte inflamatuar yanıt oluyor, apoptoz oluyor, hücreler ölüyor vesaire. Hipoksik pulmoner vazokonstrüksiyon bozuluyor, ventilasyon perfüzyon uyumsuzluğu oluyor, ölü boşluk ventilasyonu oluyor. Sonuç ne? Organ istemesi, doku ödemi, koagülasyon ve tromboz artışı şeklinde ortaya çıkıyor. Enfekte endotelden sitokin salınımı oluyor, vasküler hasar ve kapiller permeabilite artışı oluyor. Nötrofiller ve monositler interstisyuma giriyor. P A M P ve D A M P denilen moleküller, moleküler paternler makrofajları stimüle ediyor. E, nötrofillerden artan salınıma, sitokin, prokoagülan, kompleman salınımına neden oluyor. Bu da tromboz oluşumunu arttırıyor. Sonuçta endotel disfonksiyonu olduğu zaman ne oluyor özet olarak? Trombosit ve kompleman sistemi aktive oluyor. A C, anjiyotrombi, anjiyotensin, e, antitrom, e, A T R bir e, reseptör aktivitesi aktive oluyor. Kapiller kaçak ortaya çıkıyor. Bunlar birbirleri içerisinde de etkileşiyorlar. Sonunda trombozis artıyor, vazokonstrüksiyon artıyor, fibrozis artıyor ve inflamasyon artıyor. Hepsi birbiri arasında da etkileşerekten daha kötüye gidişe neden oluyorlar.
Aslında tıpta çok iyi tanımlanmış bir triyat var. Virchow triadı. Virchow triadı tromboz ve embolinin oluşumundaki üçlü ilişkiyi gösteriyor. Bu üçlü ilişkide immobilizasyon var, endotel hasarı var, hiperkoagülabilite var. Bunların varlığı ise trombozla sonuçlanıyor. Bunun oluşmasında viral enfeksiyonlar, lökosit aktivasyonu ve sitokinlerin salınımı endotel hasarına yol açıyorlar. Bu arada D A M S'lar ve sitokin salınımı, endotel stimülasyonu bir taraftan da değişik ara mekanizmalarla hiperkoagülabiliteye neden oluyorlar. Hiperkoagülabilite endotel hasarının daha da artmasına neden oluyor. Hiperkoagülabilite ve immobilizasyon alveoler kan akımının, pulmoner kan akımının azalmasıyla sonuçlanıyor. Bu pıhtı oluşumunu arttırıyor. Bu arada endotel e, hasarı e, pıhtılaşmayı azaltacak medyatörlerin, maddelerin azalmasını, e, azaltacak maddelerin azalmasına, pıhtılaşmayı arttıracak maddelerin artmasına neden oluyor ve pıhtı oluşumu agreve oluyor e, birçok faktörle. Sonuçta ne oluyor? Biraz önce gösterdiğimiz gibi alveoller ve vasküler sistem arasındaki o iyi ilişki kayboluyor. Yani ne oluyor? Bazı alveollerin kan dolaşımı, kapiller kan dolaşımı o bölgede olan trombüsler nedeniyle yok oluyor. Bu ne demek? O alveol boşu boşuna havalanır hale geliyor. İki alveollü bir akciğer modelinden bahsedersek birinde tromboz oluşması akciğerin yarıya düşmesi, kapasitesinin yarıya düşmesi ne neden oluyor ki? Bunun sonucunda kandaki oksijen azalıyor ve karbondioksit artıyor. Ve hasta hipoksemi, hiperkarbi ve anormal akciğer mekanikleriyle karşımıza geliyor. Sonuç olarak kovid on dokuz vakalarında en sık viral pnömoni tablosunu biz yoğun bakımlarda görüyoruz. İlerleyen vakalarda A R D S görüyoruz. Ee, biraz önce anlattığım fizyopatolojik yolaklar sonucunda ortaya tipik olarak hipoksemik solunum yetmezliği tablosu e, ortaya çıkıyor. Ve bunda, bu tablonun oluşumunda biraz önce anlattığım tüm e, parametreler birbirleriyle etkileşerek agreve olarak ya da depresi olarak bu sonuca gitmemize neden oluyor. Bunun fizyopatolojisini iyi anlamak neden önemli? Bu fizyopatolojiyi iyi anlayaraktan, ara basamakları iyi bilerekten tedaviye yönelik adımları da doğru atma ve yanlışlıklardan kaçınma şansımız oluyor. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum.